Sevgili arkadaşlar merhaba. Kısa süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video derslere devam ediyoruz. SALİHLİ Fen Bilimleri Okulları olarak bu hafta sizlere metin türlerinin devamını hazırladık. Biliyorsunuz geçen hafta kişisel hayatı konu alan metin türlerini işlemiştik. Bu hafta da onun devamını niteliğinde olan dilekçe, günlük, tutanak, blog gibi metin türlerini hazırladık. Şimdi dilekçe nedir? Önce dilekçe kelimesine baktığımızda dilemek kökünden geldiğini görüyoruz. Daha sonra dilek, dilekçe olmuş. Nedir dilekçe? Bir isteği bildirmek, bir şikayet iletmek için resmi ya da özel kurumlara yazılan resmi yazılardır. Yani dilekçeleri yazdıktan sonra bunların bir resmi belge olduğunu unutmamamız gerekiyor. Aslında geçen hafta görmüş olduğumuz mektuptaki resmi mektupların bir alt başlığıdır dilekçeler. Yani mektuptan farklı düşünülemez. Mektubun bir alt başlığı olarak, resmi mektupların bir alt başlığı olarak bunları görebiliriz. Dilekçe metni kısa olmalıdır. Evet, ne anlatmak istiyorsak az ve öz bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Yani gereksiz ayrıntılara yer vermemiz gerekiyor. Tam olarak neyi ifade etmek istiyorsak onu yazmamız gerekiyor dilekçelerde arkadaşlar. Çünkü geri kalan kısımlarda çok gereksiz durumlar, ayrıntılar ortaya çıkacaktır. Bunu kimse okumak istemez. Yazılan metnin sayfaya uygun şekilde yazılması gerekmektedir. Yani şöyle, benim şöyle bir sayfaya dilekçe yazacaksam şuradan başlayamam ya da şuradan başlayamam. Şu kısımlardan falan başlamam gerekiyor ki hem görüntü olarak güzel bir görüntüye sahip olsun, hem de bunlar resmi bir evrak olduğu için arkadaşlar, yani şuradan falan zımbalandığında düşünsenize şuraya yazmışsınız, başlamışsınız dilekçenize ve şuradan zımbalandığını düşünün veya tahrip olduğunu düşünün. Sonuçta bunlar resmi belgeler ve saklanıyorlar. Tahrip olduğunu düşünün, şuraların koptuğunu düşünün. Sizin yazdığınız yazının, dilekçenin bir kısmının kaybolduğunu düşünün. Dolayısıyla böyle bir sayfam varsa şuralardan ya da şuralardan değil de şu kısımlardan başlamam benim için daha doğru olur. Ve şuna dikkat etmeliyiz. İmzasız dilekçeler geçerli değildir. Yani siz dilekçenizi yazdınız ancak imzanızı atmadınız. Bu herhangi bir geçerliliğe sahip değildir ve bu dilekçeyi kimse okumaz, kimse dikkate almaz. Dolayısıyla dilekçe yazdıktan sonra mutlaka imzamızı atmalıyız. Zaten birazdan dilekçe nasıl yazıldığını anlatacağım, göstereceğim sizlere.
Dilekçeler resmi evrak olarak kabul edildiği için yazılırken dikkat edilmesi gereken kurallar vardır. Yani az önce bir şundan bahsetmiştik zaten ve bunun haricinde dilekçenin başka kuralları da var. Örneğin bir dilekçe yazacak olduğumuzda dediğim gibi şu kısımlardan başlamamız bizim dilekçeye ve biraz daha ortalamamız bizim için daha iyi olacak. Mesela Salihli Fen Bilimleri Müdürlüğü'ne dilekçe yazacağız diyelim. Tabii yazı biraz daha kötü oldu ama. Peki arkadaşlar, ben müdürlüğüne derken neden şu şekilde yazmadım? Neden şu şekilde yazmadım da gelen eki kesmeyle ayırmadım? Çünkü hatırlayacaksınız, yazım ve noktalama kurallarında hatırlayacaksınız. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Şu şekilde yazılır kurum ve kuruluş adları. Dolayısıyla ben yazacağım kurum adını bu şekilde yazıyorum. Daha sonra dilekçemi yazdıktan sonra, benim isteğimi veya şikayetimi bildirdikten sonra sağ alt köşeye tarihimi atacağım arkadaşlar. Tarih. Hemen onun altına imzamı atıyorum. Hemen onun altına da ismimi yazıyorum. Kesinlikle imza ismin altında olmaz arkadaşlar. İmza ismin üstünde olur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kısmı da tamamladıktan sonra sol tarafa, yani şu kısma adresimi yazıyorum. Eğer bir ek varsa, yani göndermem gereken bir belge varsa, belirtmem gereken belge dosya varsa adresten sonra ekler diye bir başlık atıyorum. Kaç tane ek varsa, atıyorum 2 tane ek var. Atıyorum Salihli Fen Bilimleri Müdürlüğü'ne gönderebilirsiniz. Diplomanızı verebilirsiniz ve nüfus kimliğinizin fotokopisini verirsiniz. Bir olarak diploma diyorum. 2 kimlik fotokopisi. Ben bu şekilde dilekçemi şu kurallar çerçevesinde hazırlarım. Dediğim gibi en önemlisi de imzamın olması lazım. İmza olmayan dilekçeler asla kabul edilmez, okunmaz da arkadaşlar. Dilekçe böyleydi. Bir diğer konu tutanak. Tutanaklar da bu açıklama Türk Dil Kurumu'nun açıklaması. Belgelenmesi gereken bir durumu tespit edenler tarafından imzalanan belge veya zabıt olarak Türk Dil Kurumu bunu açıklamıştır. Nedir? Siz de belki şahit olmuşsunuzdur. Bir kaza olur, hemen polis gelir bir tutanak tutar. Orada görenler, şahit olanlardan dinler ve onu tutanağına tutar.
Böyle bir durumda bu da bir tabii ki de resmi bir belge olduğu için tutanaklar açık bir üslupla kişisel görüşe yer vermeden yazılır. Yani ne gördüysek tutanaklarda onu söyleriz ve onu not ederiz. Tutulan tutanağın aksi kanıtlanasıya kadar hukuken geçerliliği vardır. Yani bir tutanak tutuldu, bir şeyler anlatıldı ve o anlatılanların, yani görülenlerin tutanağı tutuldu. Ancak bu yalan bir beyandı veya başka bir yanlış, eksikti diyelim. Eğer bu aksi kanıtlanasıya kadar, yani bu tutulan tutanak yanlıştır, asıl böyle böyle olmuştur denilesiye kadar yazılan ilk tutanak geçerlidir. Ama başka bir durum anlatıldı, başka bir olay, başka bir gözle anlatıldı. Eğer o doğruysa artık ilk tutanağın geçerliliği kalmaz. İkinci tutanak ispat edildiği için onun geçerliliği kalır. Tutanaklarda bundan dolayı arkadaşlar tarih atılması çok önemlidir. Hatta yazılabiliyorsa saat, yani olay gerçekleştiğinde saat hatırlanabiliyorsa saatin de tutanağın not tutulması gereklidir. Bir başka yapılması gereken şey ise eğer tutanakta yanlış bir şey yazıldıysa asla karalama yapılmaz. Hemen sadece tek bir çizgiyle yanlış yazılan kelimenin tek bir çizgiyle üstünden geçirir. Mesela ben atıyorum işte şöyle bir galip kelimesini yanlış yazdım. Şu daha doğru bir harekettir. Yani şu şekilde tutanaklarda şu şekilde karalama olmaz. Üstünden tek bir çizik, kelime üstüne tek bir çizik. Daha sonra parantez içinde doğru yazılan kelimenin doğru yazımı neyse onu yazarlar. Tutanakların başlık kısmında tutanak olduğu belirtilmelidir. Yani başlığında tutanak olmadan direkt metni yazamazsınız. Tutanak ismi olaya göre verilmelidir. Yani bu bir toplantı tutanağı olabilir. Genelde meclislerde de bunu yapıyorlar. Meclis toplantılarında. Kaza tespit tutanağı olabilir. Ama bunu belirtmemiz lazım başlıkta. Tamam, tutanakta bu arkadaşlar. Başta da dediğim gibi bunlar resmi birer evraktır. Dolayısıyla uygun bir şekilde yazılması gerekiyor. Yani aynı şekilde dilekçede de öyle uygun bir şekilde yazılması gerekiyor ve tutanakta kişisel görüşe yer verilmemesi gerekiyor. Şimdi bir diğer konumuz günlük. Günlük tutanlarınız vardır. Belki yani günü gününe yazdığınız yazıları Ben eskiden tutmuştum mesela günlük. Nedir günlük? Bir kişinin duygu, düşünce ve gözlemlerini günü gününe yazıya aktarmasıdır. Şimdi buradaki ifade önemli. Günü gününe ifadesi önemli. Neden? Çünkü günü gününe yazmazsak anıdan bir farkı kalmaz. Anı neydi? Anı da bizim yaşadığımız olayları ve duygu ve düşüncelerimizi yazmak veya aktarmaktı. Sözlü veya yazılı bir şekilde aktarmaktı. Ama üzerinden bir zaman geçmesi gerekiyordu. Günlükte öyle bir durum yok. Günlükte yaşadığınız olayı günü gününe aktarırsınız. Yani üzerinden 3 gün, 4 gün, 2 gün geçmesini beklemezsiniz. Günü gününe hemen yaşadığınız zaman, mesela tabii şu var. Yaşadım hemen yazayım diye bir şey yok. Sabah yaşamışsınızdır. Akşam veya gece bunu not edersiniz, yazarsınız. Veya işte öğleden sonra yaşamışsınızdır, akşam. Yani bu şey demek değil. Zaman farkı tabii ki de biraz var. Yani hemen saat 10'da yaşadım, hemen 10'u 5 geçe bunu yazayım diye bir şey yok. Ama günü gününe yazılması gerekir ve mutlaka o günün tarihi atılmalı. O günün tarihi atılmalı. Neden? Çünkü bazı durumlar var arkadaşlar. Evet, günlükler okunmaz ama bazı durumlar var. Mesela kriminal durumlar vardır. Acaba cinayet mi, intihar mı? Bunu tespit etmek amaçlı ölen kişinin günlükleri okunur. Bu yüzden tarih mutlaka atılmalıdır. Veya illa kriminal bir durum olmasına gerek yok. Düşünsenize, tarihten bir kişinin, önemli bir kişinin günlüğü şu an ortaya çıksa önemli bir şey olmaz mı? Gerçekten önemli bir şey olur. Onun gözüyle olayları birinci ağızdan görmek daha farklı olur. Dolayısıyla günlüklerde tarih atılmak bizim için önemlidir. Az önce dediğimiz gibi günlükler kişisel ve özeldir. Evet, bunu kabul ediyoruz ama az önce bahsettiğimiz durumlarda okunması da bir sakınca yoktur. Mesela benim okuduğum bir kitap vardı. Anna Frank'ın Günlüğü diye. 14 yaşındaki Yahudi bir kızın Hitler zamanında Yahudilere yapılan işkencelerin anlatıldığı, kendi gözüyle anlattığı bir kitap. Günlük olarak tutuyor bunu ama daha sonra toplama kamplarında hayatını kaybetmesinden sonra günlüğü ortaya çıkıyor ve gerçekten çok da güzel bir kitap. Tarihi niteliği olan, edebi niteliği olan bir kitap. Görmüş oluyorsunuz yani o dönemlerde Hitler'in veya Hitler Almanya'sının neler yaptığını, nasıl zulümler yaptığını 14 yaşındaki bir kızın ağzından veya bakış açısından görmüş oluyoruz. Bu yüzden günlükler önemli.
Bizdeki en önemli temsilcisi Nurullah Ataç arkadaşlar. Günlük terimi kullanılmadan önce bu türe ruzname diyorduk. Bizde günlüğü Falih Rıfkı Atay kullanmıştır ilk olarak. Hatta günlüğün diğer ismi Günce, onda Nurullah Ataç söylüyor. Günlük olarak da Falih Rıfkı Atay kullanıyor. Batı edebiyatında ise jurnal denmektedir. Edebiyatımızda ilk günlük örneği Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali. Jurnalden aklınızda kalsın arkadaşlar. İlk günlük örneğimiz Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali adlı eseriymiş. Bize de günlük böyle bir metin türü arkadaşlar. Tutmuyorsanız tutmanızı tavsiye ederim. En azından yazmanızı geliştirebilirsiniz. Veya bundan 5, 6 yıl, 10 yıl, 15 yıl sonra okuduğunuzda yüzünüzde bir tebessüm oluşturacak bir durumdur. Blog. Bu da günlüğe benzer ama aralarında farklılıklar olan bir metin türü arkadaşlar. Kişilerin duygu, düşünce ve bilgilerini internet sitelerinde yazdığı yazıları biz ne diyormuşuz? Blog diyormuşuz arkadaşlar. Evet, günlük de duygu ve düşünceleri aktarıyordu ama blog bilgilerimizi de aynı zamanda aktarmamızı sağlayan ve farkı şu, internet ortamında yazmamızı sağlayan. Günlükler kendi tuttuğumuz defterlere yazdığımız ve kimseye açmadığımız metinlerdir. Ama bloglar öyle değil. İnternet sayfalarında herkes okusun diye açtığımız, yazdığımız diyeyim metinlerdir. Herhangi bir konu hakkında yazılabilir. Yani dolayısıyla blog yazanların çok fazla konusunda yazdığı konuda uzman olmasına gerek yoktur. Yani siyasetle ilgili yazıyorsa bu bir siyaset bilimi okuyacağı anlamına gelmez. Veya sporla ilgili bir şey yazıyorsa sporu çok çok iyi bilmesine gerek yok. Yani herkes çok fazla uzman olmadan, ki zaten günümüzde internette de bilgi kirliliğinin sebebi bu. Uzman olmayan kişilerin her konuda yazma isteklerini ortaya çıkarmaları. İçerikler günceldir. Yani güncel konuları daha çok yazarlar. Blogdaki yazılar kişiye özeldir. Yalnız burada kişiye özel kısmı günlükteki kişiye özel olarak, yani okunmayan anlamda değil, kişinin kendi düşünceleri, ne kadar bildiğiyle alakalı. Bu kişiye özel dediğim nokta bu. Ama günlükteki kişiye özel kısım kişi kendisi yazar ve kimse bunu okuyamaz. Aradaki fark bu. Sevgili arkadaşlar, metin türleri burada sona eriyor. Bunları Aralarında çok az farklar var. Bunları bildikten sonra metin türlerinde sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Bunları tekrar ettiğiniz sürece ve soruları çözdüğünüz sürece sıkıntı yaşamazsınız. Bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, evde kalın.